Adam Smith'in Ahlak Felsefesine katılır mısın? Ya sevdiğimiz bir abidir ama yok yani. Şimdi Adam Smith bipolar bir felsefeye sahiptir. Kendisi öyle değildir muhtemelen de. Wealth of Nations'ta bencilliğin nasıl katkı sağladığını anlatır durur. Fakat şeyde neydi öbür ahlak kitabı? Duyguların Ahlaki Kuramı mı neydi işte içinde duygu geçen, sentiments geçen. Orada da özgecilliği, diğerkamlığı över. Yani ikisi arasında bir denge tutturmalıyız bağlar. Duygudaşlığa Hume'dan almıştır. Duygudaşlık buna şey yapar, vurgu yapar. Sempatiye vurgu yapar. Hepimiz aynı duygulara sahibiz ve sempati yoluyla ahlaklı olabiliriz der. Bir de ideal gözlemci peydah etmiştir. Der ki, ideal bir gözlemci bizi izliyormuş gibi hareket etmeliyiz. Sen Allah dedin. <laughs> Seküler Allah dedin. Ama bağlayıcılığı yok. Sikmişim ideal gözlemciliği. O kim? Ki ideal gözlemci ontoloji de sağlayamaz. Yani Adam Smith'in ahlakı biraz işte bencillik ile ahlakı uzlaştırma çabasıdır. Sempatiyle falan filan. Duygudaşlık yani Türkçesi. Biraz tırt. Ama Adam Smith pek bilinmez ama iktisatçı olduğu kadar ahlak felsefecisidir. Keynes büyüktür Adam Smith mi? Bunu bana demeye nasıl cüret edersin ya? Keynes küçüktür sol taşşağım demiş. Bravo.